Ya latifen lem tezel ultuf bina fîmâ nezel inneke latifun lem tezel bil lütfi kad avvetena ya Rabbi amin havfena. Yuvasından e, yavru çıktıktan sonra attığı kabukları oluyor yumurtanın. Bildin mi? Küçücük e, yumurtanın boş kaplarını yuvadan atar o dış, aşağıya. Kırlangıç yumurtasının kabuğu. O kabuğu içerisinden su içir o çocuğa. Bildin, evlerin içinde kırlangıçlar gelir, yuva yapar.
Evet.
Yavru çıktıktan sonra da şeyi atar. E, herhalde köyde, kentte eksik değil.
Bulunur. Bulunur. O kabuk yıkansa güzelce belki yere düşünce mikrop söz konusu olur. Bir mas
Mikroba inanın. Ya, şaştı bizim şey Numan Efendi. Gördün mü hiç? Mikrobu gördün mü?
yıkanmadan mı efendim?
Mikrobu gördün mü? Söyle bakayım.
Cevabını ver şeyden.
Ha? E, Numan Efendi Hoca da bana geldi mikropdan bahsediyor. Ben de dedim yahu mikrobu sen gördün mü de bu kadar üstüne düşüyor. Görmedim diyor. Tuttun mu? E, görsem tutacağım diyor. Tutarsan at ağzına, çiğneyi ver. Görmeden milyarlarca giriyor diyor. Transit geçiyor. Her, her lokmada kaç milyon yutuyor maşallah olsa gibi. Bana dokunmaz. E, sonra Numan Efendi diyor ki bu güvercinin e, yumurta, güvercin değil.
Kırlangıç. Kırlangıç.
Bilmiyor musun?
Kırlangıç.
Kırlangıcın yumurtasını yıkalım mı? Ona göre içirdelim. E, yıkadığında zaten kırılacak. E, sonra diyor kırılmışsa o parçalarını ezelim. Suyun içerisine içirelim. Daha kuvvetli olur. Kırlangıç insan ile en yakın ünsiyeti olan kuştur. Hiçbir kuş efendim kuş cinsinden hiçbir kuş kırlangıç kadar insana yaklaşmaz. Adem Peygamber ünsiyet yapan kuş o cennetten çıktığında yanında oturmuş.
Evet. Hmm. Canım.
Ak bir kuşmuş o, beyaz.
Evet.
Adem Peygamber böyle okşadığında üstü siyah oldu. Karın tarafı beyaz.
Hmm. Evet.
Ha,
Öyle değil mi?
Tabii tabii. Evet.
hay hay.
Öyle.
Beyaz. Hay hay.
Hiç işittin mi meseleyi?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah yeni işitiyoruz.
Ya işte o. Onun için e, insanla adeta konuş, konuşacak gibi.
E, kuşların içinde en dilbaz olanı odur. E, insanoğlunun cinsinin içerisinde hanımlar çok konuştuğu gibi kuşların içerisinde en çok konuşkanı da kırlangıçtır. Bir ağız vermezler. Boyuna öterler.
Efendim büyük
Onun için onun yumurtasından kim su içerse donuk insanlara ondan içir, bülbül gibi olur.
Ben içeyim o zaman.
Şimdi Numan Efendi'ye de içireceğiz.
Ben de içeyim mi sultanım?
He?
Ben de içeyim mi?
Yetişir. Sana içirtti zaten. Anan içirtti de onun için maşallah. Dil ağız vermiyor. E, daha içecek.
Elhamdülillah.
Yok. Yetişir. Her şeyin bir hassası var.
Allah.
Bir hikmeti vardır.
Aman Allah.
Onu da böyle derdi Büyük Şeyh Hazreti Hazretleri. Onun e, yumurta kabuğundan tabii onu alacaksın, ilifleyeceksin içerisine nedir?
Ay.
Viks sabunu mu, ne sabunu o koyacaksın?
cif, cif.
Ne? Vim de koyacaksın. <laughs> İlifledikten sonra vimleyeceksin.
Evet.
Ondan sonra bakacaksın temizlendi.
Çok kalmış.
Mikrop var mı yok mu? Mikroskopun altında seyredeceksin. Sonra su koyup içireceksin.